Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün canımmış içi Show Erva ile birlikte PKX'de oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Evet, çok güzel ve güzel bir video ben de arkadaşlarımla çok güzel verdim. Sonunda isteğini kabul ettirdim bu benziyor. Ben YouTube kanalı açıyorum arkadaşlar. Video çekeceğim artık. Benziyor.
Erva bir şey söyleyecekmiş arkadaşlar size.
Arkadaşlar ben YouTube kanalı açıyorum. Video çekeceğim. Sesim böyle solgun olduğuna bakmayın. Daha yeni uykudan uyandığım için birazcık bozuk yumurta gibi. Neyse arkadaşlar, ben YouTube kanalı açacağım işte. Ama ne zaman açacağım bilmiyorum. Belki 2 yıl sonra da olabilir. Şaka şaka. Bilmiyorum arkadaşlar. Belki haftaya açacağım YouTube kanalını. Böyle videomda bekliyorum. Canlı yayınlarım da olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ben girdim.
Evet arkadaşlar. Erva arkadaşım bir YouTube kanalı açacakmış ve orada canlı yayınlar falan yapmak istediğini söylüyor. Ve katılırsanız çok mutlu olacağını dile getiriyor. Bir de kuratör olmak istiyor arkadaşlar. Lütfen ona abone olun. 5K olunca ikimiz de kuratör olacağız ve size harika çekilişler yapacağız. Söz mü Erva?
Ya söz ama böyle sürekli canlı yayın değil. Yani oyun videoları çekeceğim. Sadece 2 ayda bir canlı yayın yapabilirim. Bilmiyorum yani. Canlı yayına belki ailem izin vermeyebilir ama denerim ben izin vermeyebilirim.
Neyse. Arkadaşlar şu anda benim arkadaşımla konuşma durumum yok. Çünkü telefonun şarjı bitmek üzere. Ben tabletten oynuyorum. Telefondan konuşuyorum. Telefonu şimdi kapatacağım ve şarja takacağım. Arkadaşlar ben size Erva'nın ne demek istediğini çevirebilirim. Bir yıllık arkadaşım.
Kapatsana. Bu da arıyordu.
Erva şimdi kapatıyorum telefonu. Gir oyuna sen de. Arkadaşlar telefonu kapatıyorum. Uzun süredir etkin olmadığı için sonucundan atıldı, neyse.
Neyse. Bakalım Erva çevirmiş olmuş mu yoksa <laughs> video batacak. Zeynep İpek Messi Ece. Ya Erva. Arkadaşlar Erva oyuna girmemiş. Plan da iptal oldu ya. Üf Erva. Neyse arkadaşlar. Mecburuz. Aha girdi oyuna arkadaşlar. Oyuna girdi vallahi. Oyuna girdi. Arkadaşlar Erva çevirmiş oldu. Sonunda be. Birazdan çevrim içi diyor gösterir zaten. Şimdi girelim. Yeni bir oyun geldi arkadaşlar. Sanırsınız Şampiyonlar Ligi. Çok iyi bir şey. Benim gökkuşağı niye dev gibi? Ha, orada duruyormuş. Neyse. Size buradaki oyunları göstereceğim. Benim minnoşluk şaka mı? Arkadaşlar bu kıyafeti bir de body küçük inek aldım. Arkadaşlar onun yüzünden 100 bin liradan 9 bin liraya kadar düştüm. Neyse. Pizza dilimleri. Pizza dilimlerinin üstünde durmaya çalışacağız yani. Düşmeyeceğiz. Düşme düşme. Ben bu yüzden zıplıyorum tabii ki de. Zıplayarak oynayın bunu. Yerle temasınızın az olması gerek. Abo düşeceğim. Uy, düşeceğim. Uy, düşeceğim. Ay düşeceğim. Arkadaşlar düşeceğim. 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 Ay düşeceğim. Ay. Arkadaşlar bu çok riskli. Hayır, elendim. Elendim. Neyse. Tekrar geleceğiz. Bu çok yeni bir oyun. Hiç de alışık değilim. Neyse. Erva lütfen oyuna girdim de bacım. Lütfen girdim de. Zeynep İpek Betsy Pece. Yok arkadaşlar girmemiş bizimki. İnat ediyor girmeyeceğim diye. Neyse. Bizimki inat ediyor. Girmeyeceğim de girmeyeceğim de girmeyeceğim. Neyse.
Yine geldik. Acaba kimlere dost, kimlere düşman olacağız? Ben bunu sevmiyorum abicim. Şu daha güzel. Ben şunu seviyorum. Lütfen ilk maç bundan olsun. Lütfen. Hayır. Beni bir lazer. İnsanların arasında o lazeri dahi göremiyor. Geliyor. Arkadaşlar eğlenme. Yani bir tane canı kaybetme garantimiz var. Aha bir tane can gitti mesela. Gelme. Aha şimdi de buradan geliyor. Bir de dönen çıktı başımıza. Al bir tane daha, al bir tane daha, al bir tane daha. Eğlendik. Çık arkadaşlar. Çık. Ben bu oyunu sevmiyorum ya. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum arkadaşlar bu oyunu. O lazerlerden nefret ediyorum. Hele bir de insanlar çok fazla olunca. Lazerin nereden geldiğini falan hiçbir yerden göremiyorsun ya. Sinir ediyor. Bize en yakın durumda olmak istiyor ya yerim. Sen yürüyene kadar. <laughs> Şu blokları çok seviyorum arkadaşlar. Bazı oyunları çok seviyorum, bazılarından nefret ediyorum. Ben oyuna girdiğimizde aha bunu çok seviyorum. Çok kötü diyeceğim. Aha. Bu meteor oyununda da çok da sevdiğim yoktur. Çünkü çok ani her yerden gelebiliyor. Kırmızı yerin üstünde olursanız işiniz biter. Zaten bunu gittikçe çok fazla yere ve daha da büyüyor. Kırmızı yerde kalmayın, elenirsiniz. Abi o geliyor bu taraflara. Bir de gülüyor ya, delireceğim. Hayır. Çıkmak üzereyim, hadi hadi, az kaldı az kaldı. Hadi hadi. Evet. Bir tane can götürdü bu oyun. Bay bay.